Bölüm altı. Komünizm gizlendi. Stephen Jay Gould, Amerika Birleşik Devletleri'nde evrim teorisi dendiğinde Darwin'den sonra akla gelen ilk isimlerdendir. Harvard Üniversitesi'nde yıllardır zooloji ve paleontoloji profesörü olan Gould, evrim teorisi lehine yazdığı çok sayıda kitap ve medyada bu konuda sık sık boy göstermesiyle tanınır. Evrim konusunda bir tartışma olduğunda Time, Newsweek gibi dünyaca ünlü dergiler Gould'dan görüş alırlar. Doğa tarihi müzelerindeki kitapçıların vitrinlerinde Gould'un kitapları en ön plandadır. Gould, Darwin'in açıklarını kapatmaya, evrim teorisinin fosiller karşısındaki yenilgisini bir şekilde kurtarmaya çalışır. Stephen Jay Gould'un Darwinizm kadar bağlı olduğu bir ikinci ideoloji daha vardır: Marksizm. Gould bunu her zaman açıklıkla ifade etmiştir. Ona göre Darwinizm ve Marksizm bir madalyonun iki ayrılmaz yüzüdür. Darwin doğanın diyalektiğini, Marx ise tarihin diyalektiğini açıklamıştır. Gould'un Darwinizme olan bağlılığı aslında diyalektik materyalizme olan bağlılığının bir sonucudur. Darwin için Darwin doğayı yorumlarken çok tutarlı bir materyalist felsefeyi uyguladı demekte ve onu bu nedenle ısrarla savunmaktadır. İşte dünyanın en ünlü Marksist Darwinistlerinden biri olan Gould, bin dokuz yüz doksan iki yılında Rusya'ya bir gezide bulundu. Bu geziden birkaç yıl önce Doğu bloku parçalanmış, bir yıl önce de Sovyetler Birliği çökmüş, Komünist Parti tarihi olmuştu. Tüm dünya komünizmin mutlak şekilde yıkıldığını konuşuyordu. Ama Gould olayı daha farklı yorumladı. Gezi dönüşünde gazetecilere bir demeç verdi ve Marksizmin bir uygulaması yıkıldı ama Marksizm tarihin bilimsel yorumu olarak geçerliliğini koruyor dedi. Yani Gould'a göre Marksizm hala yaşıyordu.